Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> sürpriz kutu toplayacağız. Da. Hemen yukarı, yukarıya çıkalım arkadaşlar. O kim? Arkadaşlar gitti. Dur, robota ışınlanmış olabilir. Dur. Robota ışınlanalım. Nerede? Şimdi... Aa, orada. Orada. Gene ışınlandı. Dur. O siyah bir şeydi. Nerede o? Evimde. Aa, seni buldum. Işınlanma sakın. Işınlandı. Bulacağım onu. Burada da yok. E, e nerede bu? Evime ışınlanayım ben en iyisi. Ha, ışınlanayım, çok korkuyorum. Arkadaşlar burada yok ya. Gene bu kaybolup kaybolup. A- arkadaşlar evim neden neden değişmiş? Dokusu. O bir hacker mı yoksa? Hemen düzelteceğim. Elimden gitsin pislik canavar. Bununla mı boyasam acaba ya? Değiştirsem mi? Yok, böyle rengarenk çok tatlı oluyor. Böyle dursun. Çıkayım. Ben evimden yolladıktan sonra burada olması gerekiyor. Nerede bu robotu ışınlanayım bari?
A- arkadaşlar bu ışınlanıyor. Bu gitgide ışınlanıyor. Kaçmalıyım. Hala orada. Çıkıyor. Çıkıyor. Hemen kaçmalıyım. Eh, kaçacağım. Evime ışınlanayım bari. A- arkadaşlar. En iyisi ben şizofren olabilirim. Evime gideyim ve uyuyayım. Çok korkuyorum. Dur. Araştırmadan ben şuradan şuraya gitmem. Bana lütfen zarar verme. Kılıcımı alayım bari. Evimden çık pislik canavar. Evime... Bu ne? Tuvalet. Ee...
Zeynep hadi. Sabah oldu, video çekeceğiz.
Dur, dur.
Zeynep.
Bu ses de ne böyle? Ee,